Evet, hello bebeğim. Nasılsın?
Açım.
Nereye geldik? Ne videosu çekiyoruz? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki zincir restoranlarının videosunu çekmiştik. Şimdi de Güney Kıbrıs'ın en büyük AVM'sine gelip en büyük AVM'sindeki zincir restoranları karşılaştıracak. Bakalım bizim taraf mı, bu taraf mı bilmem artık nasıl bir karşılaştırma olacak.
Evet.
Çok heyecanlıyız, çok açız. Bebişimiz de açtır.
Evet.
Evet.
Sanırım ben çok açım.
<laughs> Bebişimiz de aç. Hepimiz açız ve çok mutlu, heyecanlıyız.
<laughs>
Evet, bugün 3 ya da 4 tane yerimiz olacak. Onları deneyecek, hepsini deneyecek. Sizleri çok seviyoruz. Videomuz başlıyor. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. İlk önce bizim tarafta KFC olmadığı için,
Evet. Onun bir karşılaştırmasını yapamayız.
evet bizim tarafta olmadığı için Popeyes'dan bunu karşılaştıracak.
Ha, Popeyes, evet. Popeyes'dan olur.
Ne?
O ne?
Bu arada bu 8.95 euro.
Patatesleri güzel.
Burada sağ aşağıda yazdığı fiyatı şimdi. 8.95 kaça denk gelir?
43'ten çarp.
Evet.
Ya koyan sen altı onu.
Ben onu hallederim.
Ha, coleslaw'dur o.
43 ile 8.95'i çarpıp altta koyuyorum ben. Zaten siz çarptınız bile. Coleslaw var bir tane böyle.
Bir tane burger.
Bir tane burger, 3 parça kanat ve patates.
Ve ufak boy patates.
Ufak boy söyledim çünkü çok yemek yiyecek. En sevdiğim günlerden bir adeti. Evet.
Patatesler çok güzel bu arada.
Evet. Bu arada
Biz beklettik biraz, biraz soğudu ama gene güzel.
aynen öyle.
Ha, şimdi bizim bunu bıçağımız yok tabii, keselim.
Ye yarım, ben de yarısını yedim.
Tamam.
Ben de o esnada tavukları yedim. KFC zaten bildiğiniz KFC'dir.
İçinde ne var? Marul.
Çok da bir farkı olduğunu düşünmem ama Popeyes'dan
İçinde marul ve mayonez var. Başka bir şey yok.
yok ya, farklıdır ya aşkım. Yani bizim Popeyes'dan bu çok farklıdır yani.
Evet. Bu acılıdır da.
Hepsi acılıdır. Acılı söyledim. Yani çok da bir şey yok yani, değil.
Nasıl? Yani güzel. Coleslaw'u nasıl?
Kanat denemek istemem.
Coleslaw'u kötü tükürdüm.
Evet, ben de beğenmedim. Coleslaw'u çok kuru. Çok sossuz bir coleslaw yani. Bu ne böyle? Böyle coleslaw olmaz yani. Coleslaw dediğin.
Mayonezi acıdılar koysunlar.
Evet. Sağlıklı yaptılar mayonezsiz. <laughs> Ama lezzet olarak bak, sıcaklık soğukluk olarak pek yorum yapma şeyimiz yoktu.
Amanın ben
Vermediler. Tam bir sonrakini alınca aç da içelim öyle. Pipeti unutmuş olabilirler ya da ben de unutmuş olabilirim, bilmiyorum. Kapama bebeğim. Tavuklardan yemeyeceğim.
yiyeceğim.
Bunu sen ye.
Durmaz öyle bu arada.
Uçtu. Evet, puanlama yapacağız. Tavuk kanat nasıl?
Ben böyle kanat sevmem ya.
Nasıl sana?
Çok büyük bu kanat. Güzel. Kötü değil.
Değil. Yani bana soracak olursanız
Ben tavuk burger sevmem ama bu güzel.
Bence. Bunu yiyebileyim.
Yiyeceğim zaten. Ama puan 5.
Onun üstünden 5. Yani gelip KFC alıp yer miyim dersen alıp yemem. Ama böyle önüme koyarlarsa da yerim. Sorun yok. Kötü değil.
Bu nasıl bir alemdir ya?
Ama tercih etmem.
7. Yani 7 vermemin birinci sebebi coleslaw'da mayonez olmaması. Mayonezsiz coleslaw olmaz. Burger beklediğim kadar iyi değil. Daha sulu bir burger bekledim. Yani daha soslu en azından. Bunda sadece evet sos yok, bunda da yok.
Evet, sosu yok içinde. Hiçbir şey yok içinde.
Bunun bir sebebi vardı galiba da ben unuttum şu an.
Kedi miyavladı zannettim. Yani ekmeği çok güzel ama. Ekmeciği güzel.
Gördüm.
Ekmeği sevdim.
Evet, ikinciye geçelim yavaştan.
Evet, geçelim.
Ne olmasını isteyin ikincinin?
Hiç fark etmez.
Sürpriz.
Sürpriz olsun.
İkinci yemeğimiz ile bekle.
Seven sen bu KFC'ciyi.
Çok severim.
<laughs>
Ben tavuk kanadını, tavuk burgeri severim.
Fark ettim.
Yani
Bu daha sulu olsa ben bunu yemezdim ama.
öyle mi? Daha soslu olsa yemezdin.
Soslu olsa yerim de daha sulu bir tavuk olsa, biraz daha böyle şey bir tavuk olsa. Bu birazcık kuru gibi de onun için hoşuma gitti.
Ben de tam tersi.
İşte onu dedim.
Sen neden 5 verdin peki her şey hoşuna gittiyse?
Her şey hoşuma gitti demedim. Tercih ettiğim bir şey değil. Ben tavuk burger sevmem çünkü.
Bizim tavuk sevmem.
Yani.
İşin özeti bu yani. Evet, 8.95 zaten bunu söylediydik. Bir sonraki yemeğimiz ile geliyor.
Evet, tum tum geliyor. Neyle geliyor o? Pizza aldı.
Düşürüyordum pizzayı.
Uuu, pizzayla geldi tum tum. Evet.
Hello. Takipçimizle karşılaştım.
Öyle mi?
Ne çekiyor? Bunu gördü, mikrofonu gördü.
<laughs>
Mikrofonu görünce dedi ki bana ne çekiyorsunuz abi, yemek mi dedi. Böyle gözlerinin içi parladı. Evet dedim, yemek çekiyorum. Böyle baktı bana, dedi hadi bakalım.
Evet.
Evet.
Neyin bu? Pizza Hut'ın Margarita.
Pizza Hut'ın bizim tarafta şey denediydik.
Evet.
Bu da aynı şekilde 8 euro.
800 euro. Onu tum tum çevirip altta size yazmıştır.
Bu pizza. Evet. Yaklaşık 340 lira bir şeye denk gelir 8 euro.
Bizde 500 liraydı pizza.
Biz de 500 TL verdik pizzaya.
Bakalım.
Kenarları, sadece kenarları peynir o dolguluydu.
Ha, bu arada o da bize eve gelen sıcaktı, bu da sıcak.
Bu arada evet, bu arada 5 size var. Solo bir kişilik, medium, large, X large, XX large vardı. XX large bu kadardı. Gördüm bir tane adam 3 tane paket aldı X sipariş verip. Nasıl? Ah oh oh yandım.
Ay yandım. İşte bu kadar sıcak olduğunda da sevmem.
Biraz sohbet edelim.
Ama
Peynirinin kalitesi bile bir bambaşka ya.
kızacağım bana ama ben Domino's'u daha çok beğendim.
Domino's. Ciddi.
Evet.
Bence bunun peyniri çok iyi ya. Çok lezzetli yani bak.
Ben bizim taraftakini daha çok beğendim. Yalan söyleyemem.
Ben bunun neyini sevdim benim? İnce hamurlu olmasını.
Evet, o çok güzel. İnce hamur.
İnce hamurlu olmaz. Ben pizza dediğin bence ince hamurlu olması lazım.
Evet, ben de öyle severim.
Hamur yememen lazım yani, anladın?
Ama ben tat olarak onu daha çok beğendim.
O beni.
Domino's'u.
Ben Bunun peynirini çok daha fazla beğendim. Peynir ve domates sosu çok daha lezzetli.
Yine Tumtum'la yollarımız ayrıldı.
<laughs> Bizimkinin tek iyi yanı kenarları peynirliydi.
O da bu arada bize denk geldi ha.
Öyle mi?
Normalde öyle değil bizde. Türkiye'de var ama bizde yok.
Evet, bilmem. Biz çok pizza seven bir çift değiliz.
Evet.
Değil mi? Bundan sonraki menümüz ne olsun?
Seçenekleri say.
Taco Bell var. Burger King var. Bir de dönerci var. Dönerciden almak zorunda değilik. İstemezsen yemek zorunda değilik.
Bilmem.
Evet söyle. Puanını ver.
Puanım bir ısırık daha atayım da öyle söyleyeyim. Bu da 5.
5. Bence bu 8.
Bu 8.
İnce hamurlu, güzel domates soslu ve güzel peynirli.
Ben ne için beğenemedim o kadar acaba?
Evet.
Ama şeylerini bunun içinde bırakma be aşkım.
Ne? Latte verdik.
Tamam o zaman.
Latte deyince.
Akan sular durur.
Evet. Özel Hanım Burger King'ini aldı gelir. Hello. Aldın bebeğim?
Evet. Bütün çipsleri döktüm arkadaşlar.
<laughs> Evet arkadaşlar, Burger King menü. Fiyatını hemen söylüyorum. Bu arada en ucuz bu.
Ciddi söyle.
Evet.
7.50.
7.50. Bu da yaklaşık 320 liraya bir şey denk gelir.
Bizde de kaçtı? 395.
395 de bizdeydi. Aynı menüyü söyledim bu arada. Bizde olan menünün aynısını söyledim. Big King söyledim.
Bakalım bunda sos var mı?
Evet. Bakalım bunda sos var mı? Birinci katta yok. İkinci katta da yok.
Ha o birine bak.
O kalkmaz bebeğim.
Var ya o en altta.
Var var, evet, en altta var.
O soğanı sen ye.
En altta var.
Soğanı çıkar. Ben yemem. Bak.
Evet.
Göstereyim de şimdi şey ayrımcılık yaparmışım gibi olmasın var.
Sos var bu arada. Mayonez burada. Bunları istersen koy onun içine. Sürpriz olsun bize eve gidince. Bahsettiğim mangal tadı buydu işte.
Ben galiba
Sevmem sen mangal tadını. Değil. Hı?
McDonald's'ı daha çok severim ya.
Şimdi bir şey söyleyeyim.
McDonald's'ın Big Mac'inde daha fazla sos var.
Ha evet söyle. Evet.
Bunda da daha sos yok ha bu arada. Yok yani.
Yani var da yok. İlk 3 katında yok zaten. En alt katında var bir tek. O da etkilemez, anladın. Burada olması gereken hem sos hem de mangal tadı. Mangal tadı var ama sos yok. Var dedik ama yani çok az bir sos var içinde, anladın.
Mutlu değilim.
Mutlu etmedi, evet.
Bizdeki yine aynı bu arada.
Hı-hı.
Bence.
Değil bebeğim. Bizde grill tadı var. Bizim burgerde grill tadı var. Bunda mangal tadı var, anladın? Barbekü tadı var. Mangalda yapıldı yani. O is tadı, kokusu, her şeyi var yani. Anladın?
Anladım ama yani.
Ha yani ama anladım ne demek istediğini. Evet. Şimdi sıradaki yemeğimize yavaştan geçmeden önce puanlama sistemine bakalım.
Bunu ben söyleyeyim.
Puanlama sistemine bakalım.
4.
Bu arada ben de öyle çok yüksek bir puan vermeyeceğim. Ben de 5 veriyorum. 5 vermemin en büyük sebebi de gerçekten sos kuruydu yani. Kuru bir şey yani. Daha önce yediğimizde böyleydi. Niçin acaba söyleyince, büyük boy söyleyince farklı bir muamele olur?
Sen. Evet.
Ha?
Olur. Evet. Bir ikincisi. Sen burada bir de bu menüyü yemen normalde.
Evet.
Bu tarafta.
Evet. Ama Yani karşılaştırma olduğu için, yani karşılaştırmada değil, buranın zincir restoranlarından oranın zincir restoranlarıdır o.
Evet.
Buranın zincir restoranlarının en çok tercih edilen menüsü buydu. Burada yıldızcığın içinde olan buydu. En çok tercih edilen de buydu. Ve sen bilir misin şu, ben biraz önce bir şey fark ettim. İçeri girerken, bir öncekinde içeri girerken herkesin önünde, bilmem sen fark ettiysen, herkesin önünde Taco Bell vardı. Herkes Taco Bell yerdi.
Hiç bakmadım ha insanlar ne yer diye, canım çekmesin.
Ben baktım ve hep herkes Taco Bell yerdi yani.
O zaman kap bir Taco Bell ve gel.
Öyle yapayım.
Yap deneyelim bir Taco Bell.
Hadi. Hadi ver. Ha, onu verme.
Neyi vereyim? Aldın gidiyorum zaten.
Gidiyorum ben. Hello.
Biz bu kadar.
Olmay olmay. Özel gelir. Takolar yiyerek gelir bu arada. Yiyerek geldi takolarımızı.
<laughs>
İşte herkesin önünde gördüğünüz takolar bunlardı bebeğim.
Sen gördün onu, ben göremedim neydiler ama.
Herkes bunları yer.
7.90'da bu.
8. Yani ben bugün bunu anladım.
8, evet.
300 ve 400 lira arasındadır her şey.
Evet. Ama umarım güzeldir yani bu.
Değil?
Çok açmadı beni.
Böyle bakalım. Neli söyledin? Tavuklu. Ha.
Evet.
Bu şekilde.
Dedim abartmayın.
Bence çok iyi bir seçim yaptın ha. Bak.
Tamam. Burnunu temizle.
Burnum ne oldu? Hayır.
Güzel.
Ben çok beğendim.
Allah Allah.
Bence gayet güzel. Değil. Salata da var. Tam senlik.
Güzel. Vallahi güzel.
Değil.
Görüntüsü açmadıydı beni ama tadı çok güzel.
Ha. Kütür kütür değil.
Hı hı.
Bunun zannedersem bir de yumuşak şey var, bir de sert şey var.
Evet.
Yumuşak olarak bir de sert. Bu bildiğiniz Doritos.
Gerçekten Doritos gibi biraz daha.
Evet.
Bunu mu daha çok sevdin sen, yumuşak olanı mı? Yumuşak olanı.
Bunu.
Hı hı.
Bu daha iyi.
Tavuğu çok güzel bu arada. Bunu ye.
Bebe.
Hı.
Yarısına kadar. Keşke soğanlı söyleyeydin ama. Ama sen sevmem soğan.
Bu içindeki mayonez mi yoksa yoğurttur?
Hayır. Benim aldığım dada göre sour cream'dir.
Hı.
Neydi sour cream'in şeyi? Ha, burada yazar zaten bebeğim.
Hı.
Sour cream var.
Evet.
Ekşi sos.
Patatesleri güzel ama. Genel olarak.
Ne vizyonsuzsun be aşkım. Patates beğenin.
Patatesi galiba çok severim.
Yarısına kadar yiyip dedim sana.
Hı hı.
Evet. Evet, anlat bize görüşlerini.
Bu tarafta genel olarak şey daha güzel. Patatesler daha güzel.
Değil.
Evet, kesinlikle. Şey değil.
Bizim tarafta yok yanık yok böyle yağı çekmiş falan.
Evet. Değil. Hı, bu da senin.
İstemem ben.
Doydum bebeğim.
Ben alıyordum.
Bu.
Vallahi.
Doydun? Hmm.
Ne bu böyle öğün değil ha.
Nedir?
Yemek değil yani bu.
Nasıl yani bebeğim? Atıştırmalık gibi.
Yemek gibi değil. O yemek hazını vermedi bana. Daha böyle sen sandviçe nasıl aperatif dedin ya tosta.
Ama taco aperatif değil.
Bu aperatif gibi.
100 tane yiyebilin bundan.
Abartma, 100 tane yemem lan.
Aperatif değil o zaman.
100 tane tost yiyebileyim.
Kare zorlar mı o karelerden? Küçük kare ekmekte nedir o?
<gasps> Saçmalama.
100 tane değilse bile bir 20 tane yerim.
20, bak bunun iddiasına girer yiyemem.
20 tane küçük böyle kanepe yemem ben.
Sen bundan 20 tane yiyin ama. Bundan.
Yerim.
Yiyin. Ben bundan aç olayım. 6 tane yerim.
Yapalım taco yeme yarışması. Gelelim burayı yığalım önümüze. Evet. Mall'un en çok tercih edilen fast foodlarını yedik.
Puanla. Puanla bunu.
9.
Yok da 9.
Ben çok beğendim.
Ben bugün herhalde mızır günümdeyim bilmem. 7.
7 mi?
Evet ve ben bugün yani
En yüksek bu o zaman senin. Ben de gerçekten 9 veririm çünkü çok lezzetli. Gerçekten çok güzel. Ben çok beğendim. Ben beğendim.
hayır güzel güzel değil değil de yani
Hatta bugün yedi, dördüncüdür bu. Yediğimiz en iyisi buydu.
evet.
KFC ve bu.
Yok.
Sen ama KFC'yi sevmen bebeğim.
Sevmem. Ben KFC'ci değilim.
Bunu bu arada bu seriyi devam ettirmemizi ve bize destekleyen arkadaşlara çok teşekkür ederim. Instagram, YouTube olsun. Gerçekten Güney Kıbrıs'takilerini de bir yiyin ona göre karşılaştırdın diyen arkadaşlar gerçekten haklıymışsınız. Bunun bir de dünyanın her ülkesinde çekme şeyimiz yok mu?
O olur, çok severim.
Mesela İtalya'nın KFC'si.
Beni de kendine benzetti ya. Her gittiğim yerde yemek değil var, gözlerim büyür.
<laughs> Üzüme baka baka kararı.
Yaşasın derim, yemek yiyorum. Ben eskiden tek öğün yiyen insandım.
Öyle hayat mı olur bebeğim? Tek öğünmüş. Evet.
Yedik ha gene bugün. Çok şükür olsun.
Vallahi yedik. Ama bence iyiydi yani ha. En iyi buydu. Sonra KFC, sonra pizza, en sonunda burger. Burger gene sonuncu geldi. Biz burger sevmeyik acaba?
Burger sevmek değil.
Biz burger sevmeyik galiba arkadaşlar.
Hayır.
Ne?
Burger King biraz şey.
Ne?
Şey.
Şey değil. Bir sen söylediğin de bu arada.
Ya da menüsü. Seçtiğimiz menü.
Evet.
Peş para etmezdi.
Ben normalde Burger King'de peynirli, rokalı bir tane şey yerim. Bunu her şey videosunda söyleyeceğim galiba.
Söyle, evet. Onu yiyemedi ya gene. Gene içinde kaldı.
Peynirli, rokalı bir tanesi var. Herkes şey neydi? Çiğ Angus.
<laughs> Angus.
10 numara 5 yıldız. Çok güzel.
Aman.
Evet.
Yedik.
Bu arada Nookal Boutique'e bize sağladığı kıyafetlerden ötürü çok teşekkür ederiz. Çok rahat.
Hepsi birbirinden rahat, evet.
Tam böyle yazın geldiğini anladığım kıyafetlerden biri oldu yine.
Gözüm daldı. Efil efil, tiril tiril.
Sen tam olsun ha bugün.
Evet.
Sen tam Efil Osman oldun bugün.
Altım öyle bilin ne rahattır yani üstüm de rahat ama altım hayır.
Ben de giyebilirim onu bence. Evde giyebilirim.
Gene mordur ya göz attı benimkine.
Evde giyebilirim.
Hayır. Hayır.
Evde kimse yokken.
Benim kıyafetimi niye giyesin be adam sen?
Neden giymeyeyim? Bana olursa giyeceğim. Bol aldın madem. Ben şalvar alsam giyebilirim. Şalvar.
Bilmem. Giyebilin herhalde.
Çok rahat görünür şalvar.
Giy dene, ne için denemeyesin? Giymek istersen giy. Kim sana ne diyebilir? İstersen başına giy. Senin tercihin.
Yemek manzaramız da güzeldi bugün ha.
Evet. Göster.
Siz de görün manzaramızı. Değil, gece gece yemek lazım burada.
Gece burası kapalıdır.
Kaçta kaparız? 7'de, 8'de, 9'da.
7'de.
7'de. Evet.
Evet.
Kapanışımızı yolda yapmaya hazırsın bebeğim.
Hazırım.
Arabaya yürüme yolculuğunda.
Evet, birazcık hazmederik ne güzel.
Evet. Let's go. Siz de bak gene like istemeyi unuttuk videonun arasında.
İstedik. Başında istedik kaç defa ayıp. Ne bu böyle?
Ayıp dedi hanımım. Tamam, evet. Yemeğimiz, videomuz yavaş yavaş sona gelmiyor. Buraları koymayacağım zaten.
<laughs>
Çıkmayasınız videodan. Buraları her koyduğumda videodan çıkarsınız. Onun için koymayacağım. Evet.
Evet, arabada görüşürüz.
Arabaya doğru. Arabada değil bebeğim.
Arabada 5, evde 15. Okey.
Evet, go. Evet arkadaşlar. Yedik ve şehri terk ediyoruz. Değil bebeğim.
Evet. Gene yedik ha.
Bugün bayağı doyduk. Biraz önce Instagram'a post atarken <laughs> çok komik anlar yaşandı. Bizi Instagram'dan da takip etmeyi unutmasınlar değil bebeğim.
Evet.
Bizleri Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Gel buradan çıkalım. Yeme çılgınlığına bakın arkadaşlar. Burası Kıbrıs'ın en büyük AVM'lerinden bir tanesidir. En büyüklerinden biri. Ve yaz ayı geliyor. Ondan dolayı herkes şu an burada diyet yapar. Gördüğünüz herkes diyettedir şu an.
<laughs> Maşallah.
Değil bebeğim? Şu an burada gördüğünüz.
Oo, ne kadar kalabalık oldu ansızın burası.
Ya ne yapan bebeğim?
Oo, heyecanlandım, hepsini açtım.
Tripod açtı Özel. Biraz önce tripodu açtı Özel. Heyecanlandı diye.
Ama ne kadar kalabalık oldu ansızın.
Çok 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 kalabalık.
Kaçtır saat? 2.
Saat 2.
Yemek saati falan mı ya?
Millet işten çıktı, buraya geldi zannedersem. Çok feci. Gerçekten bir yeme çılgınlığının ortasındayız. Bak ama bizde.
Bizde bak ama yok. Nereye gideyim?
Hadi arabaya.
Ha tamam.
Merdiven özürlülüğüm var bu arada.
Fobi bebeğim, özürlülük değil o. Fobin var senin, özürlü değilsin. Sen...
Benim de her şeye fobim var galiba.
Evet, her şeye fobisi var Özel'in. Tipik bir kadın, fobili kadın. Biraz yürümemiz lazım bizim ha.
Farkındayım.
Kamerayı arabaya bırakıp biraz hazmetme yürüyüşü yapalım.
Aman.
Değil?
Evet.
Evet arkadaşlar.
Yoruldum ha. Yemek yemekten yoruldum ha.
Allah başka yorgunluk, Allah başka dert vermesin bebeğim.
Amin.
Değil?
Evet, olmayanlara da versin.
Amin, amin, amin. Evet, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız dost. Buraya kadar sabırla
Kadının dövmelerine bakacağım diye düşüyordum.
size de göstereyim. GirBiBak takipçileri her şeyi görmek görünmez çünkü arkada ters ışık var.
Sporcu durak kadın.
Bebeğim ne için yürümen arabaya doğru?
Pardon. Fazla doydu belli.
Ama <laughs> çok feci doydum ben ya ben.
Karnını tutar. Kıyafetçiğin güzel ha. Yakıştı kıyafetçiklerin.
Değil.
Evet.
Çok da rahat, havadar. Evet.
Evet.
Artık yavaştan videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Buraya kadar sabırla izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Buraya kadar gelen, sonuna kadar videoyu izleyenlerin bizde yeri bambaşka, apayrı. Güzel bir yerde sizleri çok seviyoruz.
Araba neredeydi?
Arabayı kaybetmiş olabilir. Çaldılar.
Kıbrıs'a gelecek olanlara bir tavsiye veriyorum. Hemen çok seri bir şekilde. Sakın ola. Temmuz, Ağustos'ta gelmeyin.
Yazda gelmeyin.
Yaz geliyor.
Gelmeyin.
Şimdiden başladı sıcaklarımız. Bilginiz olsun.
Çok kötü. Çok.
Oh.
İnsan işi değil. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz. Esen kalın efendim.